Çok sıcak vallahi piştim piştim piştim.
Kesin kesin güneştendir.
Abi zaten biliyorum güneşten olduğunu. Hadi nereye gidiyoruz? Ne oldu? Nereye bakıyorsun?
Güneşi gördüm, güneşi.
Ya abi ne alakası var ya? Ne alaka, güneş olduğunu biliyorum.
Nasıl da şaka yaptım ama.
<laughs> Dur tikim var dur.
Nasıl da şaka yaptım ama. Hadi biraz gidip bot öldürelim.
Sen ancak botları öldür zaten. Aha sesler geliyor bak.
Nerede?
Bak şu taraflarda geliyor.
Hadi gidelim.
Ha bak adamlar burada birbirini parçalıyorlar. Aha bazuka buldum. Ne yapıyorsun?
İnternetim dondu. Geldi internet.
Lan kalk kalk.
Ne oldu abi?
Oğlum adamlar bizi patlatacak lan.
Yemin ediyorum severler bizi abi, kaçalım.
Al sana bot, hadi patlat şunları.
Güle güle ponçikler.
Ver elini ver.